YouTube T V Kaya kanalından herkese yeniden iyi akşamlar. Takımı karşıladık sabah, ardından hocanın basın toplantısında yine sizlerleydik ve şimdi de karşılaşmanın oynanacağı Legia Varşova Stadyum'da Samsunspor'un son antrenmanı için sizlerle birlikteyiz. Yarın bura yangın yeri olacak. Ee, az önce e, sevgili Fuat Çapı hocamla sohbet ederken e, buraya rakibi izlemeye geldiği maçın şöyle bir tribünlerini e, gösterdi bize. Yani şu tribün yarın yanacak. Yani <laughs> öyle bir atmosfer bizi bekliyor burada. E, tabii futbol adına güzel görüntüler belli, belki ki e, şunu da söylemek lazım. Bu görüntüler e, veya bu olanlar hiçbir zaman takımı olumsuz değil, olumlu etkiler. Bu da işin bir başka gerçeği aslında. E, sahaya odaklanıp oyunumuzu yansıttığımızda bir problem olacağını düşünmüyoruz. Şu anda Alman teknik adam Thomas Reis ekibi ve futbolcular e, son antrenman için stadyumdalar. E, hava beklediğimiz kadar soğuk değil. Şu anda dokuz derecelik bir hava sıcaklığı var. Yarın da biraz daha düşmesi bekleniyor. Yani altı yedi dereceler ama e, tabii biz de çok sıcak bir memleketten gelmiyoruz. E, büyük bir problem teşkil edecek durum yok. E, zemin çok iyi. Yani bu yıl biliyorsunuz Samsunspor özellikle zeminden muzdarip. Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu'nun zemini hep konuşuluyor. Ama burada mükemmel bir zemin var. E, oturmuş bir takım oyunu da var artık. E, Antep maçında bunu gördük. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda yarın buradan en kötü puan almamız çok da sürpriz bir e, durum değil. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Ee, yayında da konuştuk. Takımı karşılarken ki siz yine sizle sohbet ederken de aynı şeyleri söyledim. Belki belki e, Antep maçındaki o oyun olmasa e, buradan yani çok umutlu bir şekilde konuşamayabilirdim ama Antep maçında artık takımın oyununun da oturduğunu görünce e, buradan en kötü bir puan e, çok da sürpriz bir sonuç olmayacaktır. E, Avrupa haftası ülkemiz için iyi başladı. Galatasaray Liverpool'u devirdi. Yarın Fenerbahçe Nice'ı konuk edecek. Ee, biz e, burada Varşova ile karşılaşacağız. İnşallah bir üçte üç olur diyelim. Ee, Avrupa haftasında hem ülke puanımız adına da önemli. Polonya'nın dört tane takımı Konferans Ligi'nde. Ee, bu onlar için bir avantaj. O da ülkemizi UEFA sıralamasında tehdit eden bir ülke Polonya. Böyle de düşündüğümüzde buradan kaybetmeden dönmek ülke puanı adına da e, ciddi bir katkı olacaktır. Ee, az önce basın toplantısında Alman teknik adam çok heyecanlı olduğunu ve kazanmak istediklerini söyledi. Buraya e, Avrupa Ligi'ne, e, düzeltiyorum Konferans Ligi'ne iyi başlamak için geldiklerini söyledi ve ne kadar puan toplayabiliyorsak o kadar puan toplayacağız diye de e, ekledi Alman teknik adam. E, iddialı ve ben şunu gördüm, biliyorsunuz Atina'da da yine e, takımımızın yanındaydık. E, o gün e, uçaktan inen her oyuncuda bir tedirginlik sanki seziyorduk ama bugün e, daha böyle neşeli, daha coşkulu bir e, yüz ifadesiyle oyuncuları gördük. E, tabii en kötü ihtimalle iki tane maç oynadık. E, bu da bir tecrübedir. Oyuncular da artık neler verebileceklerini, neler yapabileceklerini daha iyi biliyorlar. Onlar da rahatladı. O e, uzun yıllar sonra takımın Avrupa'ya gidememesinin e, şeyini e, de üzerlerinden attılar ve daha rahatlar. İnşallah dediğim gibi yarın buradan e, puan veya puanlarla döneriz. E, bu akşam yine bir yayın planlıyorum. E, Varşova'yı gezerken. E, bakalım o da olursa yine e, burada sizlerle olacak. Yarın maç öncesi yayınımız ve maçtan sonra da maçın ve Polonya, e, Varşova hikayemiz sizlerle birlikte olacak. Ben artık buradaki yayına son veriyorum.